Sayfa 80 ile bir aradayız. Ondalık sayılar vermiş karekök içerisinde. Bu 9 bölü 100 demektir. 9 bölü 100. Diğeri 144 bölü 100 demektir. Bu da 64 bölü 100 demektir. Bu 3 bölü 10'un karesidir. Dolayısıyla dışarı 3 bölü 10 olarak çıkar. Artı 12 bölü 10 olarak çıkar. Bu da 8 bölü 10 olarak çıkar. Yukarıdaki 3 bölü 10 ile 12 bölü 10 toplarsan 15 bölü 10. Aşağısı zaten 8 bölü 10. Bölme işlemi nasıl yapıyorduk? Birinci kesir duruyor. İkinciyi ters çevirip çarpıyorduk. 15 bölü 10'u 10 bölü 8'e çarpacağım. Şu onlar birbirini götürdü. 15 bölü 8 kaldı. Sonuç böyle bir rasyonel sayı çıktı. Yani buradaki gördüğünüz ifadeler karekök, karekök, karekök olabilir ama dışına çıkabilen ifadeler. Bu 16 bölü 100 demektir. 16 bölü 100 de 4 bölü 10 olarak çıkar. Bu 4 bölü 100 demektir. 2 bölü 10 olarak çıkar. Şöyle karışmasın. Bu 36 bölü 100 6 bölü 10 olarak çıkar. Yukarısı 4 bölü 2 ile 4 bölü 10 ile 2 bölü 10 toplarsan 6 bölü 10. Aşağısı zaten 6 bölü 10. 6 bölü 10, 6 bölü 10 birbirini götürür, 1 kalır. Bu kadar karışık gibi görünen bir ifade sadece 1'miş. Üçüncü soru. Yine kareköklü ifadeler var burada. Bu 4 bölü 100 demektir. Karekök içinde 4 bölü 100 çarpı karekök içinde 1 bölü 0,64 64 bölü 100 demektir. Bu dışarı 2 bölü 10 olarak çıkar. Şuradaki ifadeyi yazıyorum. 2 bölü 10 olarak çıkar çarpı bunu 1'i buna bölersen şu şekilde böleriz. 1'i, kusura bakmayın odaklanmayla ilgili problem olmuş. 1 bölü 64 bölü 100 ya. Bunu ters çevirip çarpıyoruz. 1 kere 100 100, 100 bölü 64 oluyor burası, yani karekök içinde. 100 bölü 64. Bu da ne demektir? 10 bölü 8 demektir. Yani 2 bölü 10 ile 10 bölü 8'i çarpacağım. Şu onlar birbirini götürür. 2 ile 8 sadeleştirsem 2'ye böldüm 1. Bunu 2'ye böldüm 4. 1 bölü 4 kalır. İşlemin sonucu 1 bölü 4'tür. Ya da 0,25'te diyebiliriz. Burada biraz daha farklı bir işlem var. 15 bölü 10 çarpı 24. Tek karekök içinde yazabiliriz. Artı şu ifade. 5 bölü 10 tek karekök içinde yazabiliriz. Çarpı 32. Eşittir. 15 çarpı 24 olarak yazalım mı? Yazmayalım. 5'e böleyim 3, 5'e böleyim 2. 2'ye böldüm 2'ye böldüm 12. 12 çarpı 3 kaldı karekök içinde. Yani 36 artı 5'e bölüm 2, 5'e bölüm 2, 32'yi 2'ye bölersem 16, karekök içinde 16 kaldı. Bu 6 demektir. Bu da 4 demektir. 6 4 daha 10 demektir.
9 kök şu, yani 9 çarpı bu demek. Şöyle yapayım. 9 çarpı 1 bölü 100 karekök içinde, yani 1 bölü 10 olarak çıkar. Eksi 3 çarpı 4 bölü 100 karekök içinde, yani 2 bölü 10 olarak çıkar. 169 bölü 100 13 bölü 10 olarak çıkar. Eşittir. 9 bölü 10 eksi 6 bölü 10. 13 bölü 10. 9'dan 6 çıkarsa 3 bölü 10. Bölü 13 bölü 10. 13 bölü 10'u 3 bölü 10'u 13 bölü 10'a böleceksem birincisi duruyor. Diğerini ters çevirip çarpacağım. Şu onlar birbirine götürüyor. 3 bölü 13 kaldı. Artık yer kalmadı yazmaktan. O yüzden şöyle şöyle yazdım. 7. değil 6. soruda da çok pardon. 6. soruda da şöyle vermiş. 256 bölü 10.000. Karekök içinde bunu nasıl yazacağız ya? 256 bölü 10.000 artı 169 bölü 10.000 196 bölü 100. Aman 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 169 yazıyordum. O da 13'ün karesi, 196 14'ün karesi. Yanlış yazmamaya dikkat edin. Bu 225 15'in karesi, bu da 16'nın karesi. Pardon, bu 14'ün karesi. 16 bölü 100 artı 13 bölü 100. Çünkü bu 13'ün karesi, bu da 100'ün karesi. Bu 14'ün karesi, bu da 10'un karesi. 14 bölü 10. Yukarıyı toplarsam 29 bölü 100. 29 bölü 100 bölü 14 bölü 10 aşağısı. 29 bölü 100'ü 14 bölü 10'a böleceğim. Birinci kesir duruyordu. Yer kalmadı ya. 29 bölü 100 duruyor. Diğerini ters çevirip çarpacağım. Şuna böldüm gitti, buna böldüm 10. Yukarısı 24, aşağısı 14 kere 10. 129 bölü 140 oldu aşağısı. 29 bölü 140. Son soru. Bu 81 bölü 100 9 bölü 10 olarak çıkar. Artı bu 25'in karesidir. 625 bölü 10.000 100'ün karesidir. 25 bölü 100 eksi 121. İşte bu olmadı. Aa, yo oluyor. 121 10.000'in karesidir. %10'un karesidir pardon.
Bu karekök içinde 225 bölü 100'dür. Yukarıya çıkarsa 100 bölü 225 olur. Eşittir. Yukarısı eğer 10 ile genişletirsem bunu ve bunu 90 25 daha 115, 115'ten 110 çıkarsa 5 bölü 100 kalır. 5 bölü 100. Aşağıda da bu 10 olarak bu da 15 olarak çıkar. 10 bölü 15 olarak çıkar dışarıya karekökten. 5 bölü 100'ü 10 bölü 15'e böleceğim. Nasıl böleceğim? Şuraya yazayım. 5 bölü 100'ü 10 bölü 15'e bölmek için 15 bölü 10 olarak yazıp çarpıyorum. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 2. 15 bölü 200 oldu. Hatta tekrar 5'e bölerim 3. Tekrar 5'e bölerim 40. 3 bölü 40 eğer işlem hatası yapmadıysak. Burada önemli olan şunları karekökten doğru çıkarmanız. Görüşmek üzere.